Herkese
Merhaba arkadaşlar.
Ada Ece Kardeşler kanalındasınız.
Hoş geldiniz.
Arkadaşlar bugün Ters Yüz filmine gidiyoruz.
Evet. Ama sinema izlemeyi.
Ben gittim arkadaşlar bir kere ama bir kere daha gideceğim. Bu sefer Ece ile gideceğim. Evet arkadaşlar bugünün
Bir keresinde kuzenimizle mi gitti?
vlogu olarak Ters Yüz filmine gidiyoruz arkadaşlar. O zaman videomuza geçelim.
Gidiyor. Kepişime bakın.
Hepsine bakın.
Bana bakın.
Bana bakın.
Fareyi gördünüz mü?
Çok yandım.
Fareyi gördünüz mü Ada?
Hayır. Nerede?
Bilmiyorum. Alıp sizin ağzınıza sokacağım.
Aa!
Ne oldu?
Arkadaşlar fare.
Ya.
Geldik.
Da, da, günaydın.
Geldik geldik yapın. Evet şimdi giriyoruz abi otoparka. Buna geldik. Ben geldim aslında ama çok güzel. Fişimiz de burada. Gidiyoruz. Yürüyen merdivenler bozuk.
Arkadaşlar niye sessiz biliyor musunuz? Çünkü sinemada konuşulmaz.
Evet o yüzden buradan itibaren sessiz oluyoruz.
Gözlük.
O yüzden gerek 3'te değil. Başlıyor.
Zihninden canlı bildiriyorum. Ve sis düdükleriyle bugün harika bir şampiyona bekliyoruz. Rallyciler, hadi ayağa kalkın ve biraz ses çıkarın.
Abla. Eski kilo olmuş.
Moladayız arkadaşlar şu an.
Hiç ümit yok. Bence zararın neresinden dönersek kârdır.
Bu yolculuk birbirinden çıkmaz sokaklardan ibaret.
Şu ergenlik alarmı öttüğünden beri buradaki hiçbir şey çalışması gerektiği gibi çalışmıyor.
Burayı artık tanıyamıyorum bile. Bu saatte biraz bile ışık yok.
Hayatımda hiç bu kadar çok kavanoza girmemiştim ben.
Ve tanıdığımız Riley de gitti.
Artık Neşe de bunu göremiyorsa o zaman kafayı yemiştir.
Kafayı mı yedim? Kafayı yedim tabii ki. Sürekli pozitif olmak ne kadar zor haberiniz var mı? Çünkü sizin tek yaptığınız şey şikayet, şikayet, şikayet. Hay babanızın süt kasesine böcek düşsün. Sizce her şeyin cevabı bende mi? Tabii ki bende değil. Kendi zihnimizin gerisini bile bulamıyoruz. Hazırlıklı olmak zorundayım. Hayır.
Şimdi filmden çıktık. Ece ağladı bu arada. Çok güzel. Abi ben hiç ağlamadım bu arada. Ece ne yapıyorsun? Ece ağladı. Şimdi annemin yanına gidiyoruz. Ben Ece şu an yanımda değil. Yemek yemeye gitti o zaman. Arkadaşlar kapanışı ben tek başıma yapıyorum. Görüşmek üzere. Vlogumuzun sonuna geldik. Bay bay.